Bir olsun ama bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindi hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
O geldiler gene.
Gerisi yalan. Hücrem değil hasretine yanarım. Senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar kanarım. Beni anlamadın, ona yanarım. Ona yanarım. Şu geçmiş bir olsun ama bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretini hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi.
Arkadaşlar şurası bir şey söylüyor. Hocam söyleyin hangi parça? Verdo, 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 verdo. Hangi parça? Verdo, verdo.
Burcu, Burcu gel sen Burcu, ben
Verdo, verdo. Verdo, verdo, hadi. Hocam birkaç parça daha geliyor. Hadi. Damar, damar.
Hocam siz de böyle buyurun.
Arkadaşlar damara bağlıyoruz hadi bakayım.
Abla beni artist yapacak mı? <laughs> Yapacağım yapacağım.
Sana bir gün olsun, gülmedi hayat.
Tamam oldu.
Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası hasret. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası hasret. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Mahzuni ağlıyor derdo, bitti baharı. Bahar ayları merdo merdo, soldu dalları, yeşil bağları. Bahar ayları merdo merdo, soldu dalları, yeşil bağları. Gelme demedim mi merdo, dönme Söylemedin mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedin mi? Söylemedin mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedin mi? Söylemedin mi?
Emir, Bahtiyar'ı söyle. Emir, Bahtiyar'ı söyle. Urfa'yı söyle.
Bak,
Ya Urfa'yı geç.
Hadi ya.
Urfa'yı söyle, ondan sonra Bahtiyar'ı söyle. Urfa, Urfa. Bahtiyar var.
Diyarbakır'da.
Onu tam bilmiyorum. Beraber Burcu'nu söyle lan.
Ya tamam, sarı gelini söyle.
Urfa'yı sarı gelin söyle.
Sarı gelini ya.
Burcu gel.
Sarı gelini söyleyin. Hadi bir tane de düet yapın. Bu kıyamla
Bak ben sana kendini kanıtla, tamam mı? Şimdi koy.
Hadi söyleyin.
Tamam hocam,
Kendisi benim kız arkadaşım. Devam.
Çarşı pazarı, Leylim aman aman, leylim aman aman, dar gelin. Dertlere derman yazar, oy, neler örsün, dar gelin aman, dar gelin aman, dar gelin aman, suna yarim. Elimde minik kalem, leylim aman aman, leylim aman aman, dar gelin. Dertlere derman yazar, oy, neler örsün, dar gelin aman, dar gelin aman, dar gelin aman, suna yarim.
Bitiyor işte, okul Muhammed ağlamaya başlayacak.
Bir kız gezer oy, neler örsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bravo!
Emir!
Basıyor!
Emir, hoca Urfa'ya istiyor. Emir.
Hadi Urfa'yı da söyle.
Emir!
Cumartesi günü aldı.
Burcu bu sefer de seni eliyoruz. Bir dahaki finallere lütfen. Hadi canım.
Hadi Emir yoluna devam. Emir kum gibi ya.
Emir kum gibi.
Emir kum gibi söyle ya.
Niye?
Ayşe beni bekle.
Urfa'ya paşa geldi anam, Urfa'ya paşa geldi, Dağdan sen paşa geldi anam, dağdan sen paşa geldi. Dilerim yar boynumda anam, dilerim yar boynumda, dilerim boşa geldi anam, dilerim boşa geldi. Hani mendilim hani anam, hani mendilim hani, durmaz parmağım hani anam, durmaz parmağım hani. Benim sevdiğim sensin anam, benim sevdiğim sensin, benim sevdiğim hani anam, senin sevdiğin hani. Urfa, Urfa içinde ana, Urfa, Urfa içinde, kavruldum yar içinde ana, kavruldum yar içinde. Ellerim yari gelmiş ana, ellerim yarim gelmiş, benimki yok içinde ana, benimki yok içinde. Hani mendilim hani ana, hani mendilim hani, durmaz Parmağım kani ana, durma parmağım kani. Benim sevdiğim sensin ana, benim sevdiğim sensin, benim sevdiğim kani ana, benim sevdiğim kani.
Yalan
Ya Allah! Arkamda usta!
Bilir ya.
Allah'ın kurban!
Evet, Urfa'nın etrafını söyle. Urfa'nın.
Gibi.
Emir lan unutma.
Unutulma. Ulan beni.